Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle uykusuzluk oynayacağız. Hi ha. Lan beni yalnız bırakmayın ya. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Jumpscare yiyeceksek yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ne kadar yok. Ne kadar yok. Bu arada bu videoda hiç kesit olmayacak. Yani tamamını izleyeceğiz. Oh yeah. Ve jumpscare yarısı atlayacağım. Zaten artık 40. Hoca burada ne var ya? O değil de oyun çok kısa. 2 dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, artık daha rahat. Biraz daha. Evet arkadaş. Aa, annemiz ne kadar da tatlı be. Aa, baba. Hakkında. Git babanla konuş olmuş. Tamam baba. <laughs> Ana. Baba baba. Tamam. Sana da. Tamam. Hadi bak. Anne gidiyorum ben. Alo ya. Ben kaç. Koşabilirsin. Aga ben bloksu oraya çal. Ne var lan? He, burada neden var lan? Geleceğimi kaldın. Oğlum burada ne? Aha, görmüş. Şuradan içebiliyor muyuz? Ah be. İçseymişiz keşke. Al babacığım. Al şunu iç. Sonra da gidelim. Teker çıkar. Annem duymasın vallahi. <laughs> Tamam.
Açıl lan. Ben neden koşamıyorum ya? Neden bu kadar yavaş? Açıl bakayım. Açıl susam açıl. O, bu hızlı oldu. Konuş lan. Tamam abi. Abi abla tamam. Ya çok garip benziyor. İlk önce sol, sağa sol. Tam devam et. Bir daha lava çalmıyormuş giderim. Al sana kargo. Omen ne yapıyorsun? Komşu. Neden benim evimde olmalısın? Ah, paketimi aldın. Teşekkürler. Sanırım yine de vurabilirdin. Derken. Şaka arkadaş. Oh be. Şey arkadaşlar, ben müzikli telefon değil. Ya oğlum bunu duymak mı zorundayım? Evet arkadaşlar, oyunun sesini kapattım çünkü telif yemek istemiyorum. Aa, dur lan gel. Çok da ses kasmayacağım çünkü. Jumpscare. <laughs> He ne oldu? Biliyorum korku oldu.
Yeah. Yes. Yes.
Tamam. Fuck.
Aa, ellenmez bu, ellenmez bu.
Umarım bir yaratık üstüme atlamaz. Neni? Bak sırf senin için.
Sıvan gibi aynı değil mi? Ha?
Jumpscare yemek istemiyorum. Bu kadar yavaş olmaz. Olursa ne olduğunu biliyorum işte ben ya. Böyle yavaş oldu. Ha. İyi bak olmadı. Ya işte. Abi getirdim elektriği. Aç lan kapıyı, patronunuz geldi. O rahatlar keyif. Daha demin sanki benim <laughs> götürüyordu.
Teşekkürler abi.
Ben kim var kimse yok çocuk istiyorlar.
Sen çok güzel bir adamsın.
Çocuğa.
Ben bu arada bunu <laughs> izlediğimde yukarıya bakarsak.
Biraz çalışmaya Çocuk geldi mi?
Evet. Babamız ve neyse.
Ay demez.
Biz bunu anlamız. Sonra atlıyor.
Dur ben.
<laughs> Neyse. Yum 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 yum.
Ben nereye gideceğiz?
Tamam.
Çay içiyorum, kahve içiyorum.
Neden uyuyamıyorum? Annen ile konuş. Tamam. Anan oldu, ne korktun ha? Baban. Baba hala dünden beri eve dönmedi.
Benim yanıma süper süper.
Aa, baba ben onu gördüm.
Öyle mi?
Dükkana gitti ve etrafı onu görüp görmediği görmek için dükkan sahibi konuş.
Büyük mü bu?
Şaka.
Hı.
Evet, tamam, anladık. O değil de biz neden geldik ya?
Hav gel.
<laughs>
Hav gel. Hav gel.
Oho.
Hı. Neden? Hav, ne gördüm havla.
Bloxy Cola. Oğlum ben ne yapıyorsun?
Düşersin, düşersin.
Oh yes. Devon adası. Babam mı arıyor?
Düşersin.
Yeah. Evet. Biraz önce gördüm sanırım komşunuzun evine doğru yürüyordu.
Dedim kahve içiyorum ben.
Hangi komşunuz acaba? Ama
Çıktım bir daha senin bir dediğini yapmam. Hı.
yaşlı kadın mı? Bu bizim komşumuz.
Hı. Bak, bak, oraya bak.
<laughs> Babaanne.
Cam var, aşağı düşersin. Çekil buradan.
Ha.
Hı. Ama bir durma. Kaban düşerler, yere düşersin. Dur.
Koş la koş. Bir haftaydı değil mi lan? Yedi. <laughs> Yüzde sanırım.
Yani
Ya, ama ya. Evet, çok buladım şu an evimden. Da derken arkadaş.
Çökün aşağı.
Arkadaşlar jumpscare yapıyor sırrı.
Herif.
Hadi gel bu şeye bak. Bir şey yok.
Sıçayım. Baba. Jumpscare atma bana baba. Baba. Ne oldu lan? Etrafıma bakıyordum sadece. İçi boş kral. Ne oldu lan zaten? Baba. Baba sana ne oldu? Anne ne? Öyle değil mi? Ne oldu lan? Bir neden niye gülüyorum? Uyumuşum işte. Boşluklar çığlık atıyor derken neden şimdi burada? Ne diyorsun oğlum sen? Ya bu pek doğru değil. Ne doğru değil lan? Şu an uyudum ben. Nasıl bu uykusuzluk amık? Bunu <laughs> ödüm koptu lan. Böyle arkadaşlar ben bir geliyorum size korkmak ve iyi eğlenceler. Evet arkadaşlar <laughs> geri geldim. Melek yükseliyor göke. Aa, babamız melek olmuş, geri döndü artık. Umarım artık bağımlısı değildir. Evet biraz korkmuş olup terk etmiş olabilirim ama... Şşş. Baba. Lamba. Aa, Zeynep beni öldürüyor. Neden şu an dışarıdayım? O kadar bulanık ki. Eve gitmeli ve biraz dinlenmelisin. Uyuyabilirsek? Dakika içinde sana yetişeceğim. İnşallah. Bak şu an hiç kimse yok. Çünkü babamız dönmedi. Anamız biraz korkmuş. Her zamanki gibi. Sonra bak. Ve Sıban. İkide bir yer değiştir. Ve A. <coughs> Herkes için zıplama alamıyorsun gibi görünüyorsun. Bu nasıl cümleydi lan? Baba ile konuş. Baban ile konuş olmasın o? Anne? Hayır ya. Benim Roblox kola gitti. Hepsi gitti.
Baba bu senin için iyi değil bence. <laughs> Ana sen inşallah arkada değilsin değil mi ya? İnşallah arkada değildir yoksa boku yedik. Evet kanka bana Bloxy Cola ver. Seni. Lan şurada var ya. Tamam. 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 Oh sonunda. Oğlum size ya. Ağaçtan geçilmez. Köpeğe atla. <laughs> Ya oğlum neden bu atlamak bu kadar? Aa, abi sen bu değil mi? Adam almış görmemişiz ya. Ananı. Ne olmuş lan? Durun arkadaşlar bir şeye bakıyorum şu an. Ya. Lan <laughs> böyle bakınca hiç on. Çöp bu kadar büyük mü olması gerekiyordu bana mı? Evet geliyor. Araba nasıl? Kamyonet. Adam bana jumpscare attı lan. Uyanmayacağım demiştim size. Çünkü ben uyarılmadım yani. Ben neden siz o zaman uyarayım? <laughs> Anlamadım o kadar şey. Ama o kadar da jumpscare korkutucu değildi. Ana. <laughs> Geriye saldırdım lan. Proxy kolay. Tamam artık gidelim. Evet. Neredeyse burada. Ya hayır ya. <laughs> Annem bana jumpscare atacak.
Annem yok. Babam bile yok. Bakmıyorum. Bakmam. Bakmayacağım. Jumpscare atacak. Kendime neden? Tam da düşündüğüm gibi. Baktım ya salak. Bak için. Ben bunu biliyordum işte. Anam burada mı demişsin? Rüyaymış ya. Bu arada bakmadım ciddi ciddi jumpscare'a. Bildiğim için. Valla kaç gün lan? Bir hafta mıydı? Bu arada bizim karakter de aklını kaybediyordu. Anladık anladık ya. Sonra dördüncü gün. Kaç dakika olmuş? Daha 16. Oluyor da ekran kararmaya başladı. Anne sen... Lan!
Kapıyı niye açıyorsun?
He yok lan. Doğru aldık. İyiyim. Aldık doğru. Şey aldık karakterimiz aklını kaybetmiş. Normal. Bizimki normal. Ama evet. Evet biliyorum. İyiyim. Şu an adam çok normal. Oğlum bu neden yüz falan?
Ya sen soğuk diyorsun, sıcak değil diyor şeye.
Biz iyice akıl sağlığımız. Anneni sen bu beni mi izliyor? Sıçayım.
İşte diyor.
Bak bu servis. Ziyaret. Among Us mı falan dedim lan. Gerçekten uyumak zorundasın. Ne? Bizim ekipten birisi bir şey sordu da. Artık bir hafta geçsin ya. Ben de anam salya gelmiş. Anam şimdi babamız gibi. Ya. İnşallah bir kere uyuyoruz. Bak biz neden uyuyamıyoruz sapık. Arkadaşlar bugün iki video açacağım. Biz akıl sağlığımız bitti ya. Bizim akıl sağlık yok şu an. Anahtarları babamız bile yok lan. Hiç kimse mi yok? Tor anahtar kim? Oğlum niye niye çok geç lan? Hiç kimse yok. En son doğru yol bulmaya çalışıyorum. Ne oluyor lan? Biz kesin geberdik. İnşallah yersimemi görmüyorsunuz. Ufuklar ne lan? Ana ne? Allah abi. Ne oluyor lan?
Ne oldu lan? Siz bu çocuklar, siz kimsiniz? Siz nersiniz lan? Siz nesiniz? Lan? Sen adam orada mı? Ne? Ne? Onun tamam. Burası. Oyunun yapımcısı mı? Ben de konuşma. Sigma Boy is on. Cadı var lan orada. <laughs> Al. Cadı Bey ne yapıyor?
Ama şimdi anladım ben.
Büyücüymüş lan bu.
Çikolata var mı, içecek var mı diye soruyorum ya. Bunlar adam mı diyor zannediyor sen.
He, anladım. Dur. Ya. Ne? Psikopat.
Bak.
Asker.
Dışarıda tertemiz hava var. Bir hava var.
Hiç.
Arkadaşlar büyük ihtimalle iki video yapacağım bugün. Ama gerçek değil tavuk. Yok. Hadi. Ne? Hepsi yani. Biz kaç gün uyuyoruz? Gitti. Derken bekleniyor. Sonsuz. İşte. Görüşürüz arkadaşlar. Bye.